Eski karım Jessica, boşanma duruşmasına hamile olarak geldiğinde, içeridekilerin yüzünde beliren ifadeyi hala unutamıyorum. O anı planlamıştı. Sanki bu hamilelik, mahkemede bir silah gibi kullanılacak, ona bir avantaj sağlayacaktı. Ama ne yazık ki onun için işler düşündüğü gibi gitmedi. Çünkü o anda sadece gözlerimin içine bakmakla yetinmedi, aynı zamanda kendi mezarını da kazmaya başladı. Boşanma süreci boyunca bana türlü zorluklar çıkardı. Evraksal saçmalıklar, anlamsız ertelemeler, yalanlarla dolu ifadeler. Hepsi beni yıldırmak, bıktırmak içindi. Ama ben bu sürece hazırlıklıydım. Onun bu tür oyunlar oynayacağını tahmin ediyordum. Yine de, mahkemeye karnını tutarak, sanki yardıma muhtaçmış gibi gelmesi beni şaşırttı. Çünkü bu, sadece çaresiz bir kadının çabası değildi, bu, planlı bir manipülasyondu. Jessica, yargıcın karşısında masum bir kurban rolü oynamaya çalışıyordu. Hamileliğini öne sürüp, sözde terk edilmiş bir kadın olarak kendini acındıracaktı. Sanki prenup evlilik sözleşmesi hiç yokmuş gibi davranacaktı. Ama tek bir şey hesaba katmamıştı, ben sustuğum yerde deliller konuşurdu. Ve yanımda, işini kusursuz yapan bir avukat olan Ethan vardı. Ethan, mahkeme salonunda sessiz ve kendinden emin bir şekilde oturuyordu. Yargıcın ne zaman ne soracağını, Jessica'nın ne zaman panikleyeceğini biliyordu. Jessica'nın avukatıysa taze mezun bir gençti. Davaya hakim değildi. Belki de kariyerindeki ilk büyük işiydi bu. Ama Jessica'nın geçmişte neler yaptığını bilmiyordu. Hamilelik yalanı yeni bir şey değildi, sadece eski numaraların daha büyük bir versiyonuydu. Annem bile bu yalana neredeyse inanacaktı. Duruşmadan bir hafta önce beni aradı, "Oğlum, anlaşmaya varın artık," dedi yorgun bir ses tonuyla. "Bu böyle uzayıp gitmesin." Ona sessizce karşılık verdim, "Anne, bu çocuk benden değil." Tereddüt etti. "Emin misin?" dedi. İçimden gülmek geldi. Jessica beni defalarca aldatmıştı. Bunu yakalamıştım. Hatta en kötüsü, eğer çocuk benden olsaydı, böyle bir şeye hiç gerek kalmazdı. Sahiplenir, sorumluluğumu alırdım. Aramızdaki fark buydu, o oyun oynardı, ben ise sorumluluk alırdım.
O an anladım ki bu kadın sadece beni değil, sistemi de kandırmaya çalışıyordu. Ama bu kez karşısında susturamayacağı gerçekler vardı. Ve yargıç henüz o kritik soruyu sormamıştı: bebeğin babası kim? Mahkeme salonu sessizdi. Yargıç geldiğinde herkes ayağa kalktı, sonra oturdu. Duruşma başladı. Jessica'nın avukatı, beklediğim gibi, hemen duygu yüklü bir konuşma yaptı. "Müvekkilim çok zor bir durumda," dedi. "Hamile, işsiz ve bu uzun süren boşanma sürecinin yarattığı duygusal ve maddi yükle baş etmeye çalışıyor." Jessica ise gözyaşlarını siler gibi yaptı, hafifçe burnunu çekti. Rolünü ezberlemişti. Ama biz hazırlıklıydık. Ethan, yanımda sessizce bekledi. Ne zaman ayağa kalkacağını, ne söyleyeceğini çok iyi biliyordu. Gözlerinde bir telaş yoktu, sadece netlik ve odak. Yargıç başıyla ona söz verdiğinde Ethan ayağa kalktı. Sakin, özgüvenli, abartısız. "Sayın Yargıç," dedi, "elbette Bayan Parker'ın durumuna üzülüyoruz. Ancak ilerlemeden önce bazı şeylerin netleştirilmesi gerekiyor." Sonra durdu, Jessica'nın avukatına döndü, "Bu çocuğun babası kim?" Salonda bir sessizlik oldu. Jessica'nın yüzündeki renk yavaşça soldu. Bunun sorulacağını hiç düşünmemişti. Belki mahkemeye gelip hamile olduğunu gösterecek, biraz ağlayacak ve büyük bir tazminatla çıkacağını sanmıştı. Ama o soru geldiğinde planı çöktü. Avukatı belli ki hazırlıksız yakalanmıştı. "Müvekkilim, davalının baba olduğuna inanmaktadır," dedi titrek bir sesle. Ethan hiç tepki vermedi, sadece başını salladı. "İnanç? Yani ortada bir kanıt yok," diye sordu. Jessica huzursuzca kıpırdandı. Yargıcın gözleri daraldı. "Bayan Parker," dedi yargıç ciddi bir ses tonuyla, "babalık testi yaptırdınız mı?" Jessica'nın dudakları açıldı, kapandı. Gözlerini kaçırdı. "Ne şey, yani, sanmıştım," diye mırıldandı. "Sanmıştınız," diye tekrarladı yargıç, belli ki etkilenmemişti. "Peki, bu çocuğun davalıya ait olduğuna dair herhangi bir kanıt var mı?" Jessica'nın avukatı neredeyse başını ellerinin arasına alacaktı. Ne diyeceğini bilemedi. Jessica kağıt gibi bembeyaz olmuştu. Geriye yaslandım, olup biteni sakince izledim. O an Ethan son darbeyi vurmaya hazırdı. "Sayın Yargıç," dedi, "müvekkilimin baba olmadığına dair elimizde ciddi kanıtlar var." Masaya bir zarf koydu. İçinden birkaç fotoğraf çıktı.
Jessica, biz ayrıldıktan sadece iki ay sonra başka bir adamla tatildeydi. El ele tutuşuyor, öpüşüyorlardı. Onun hayatına devam ettiğinin açık bir göstergesiydi. Ama bitmedi. Ethan başka bir belge çıkardı. Ayrıca, Bayan Parker'ın tıbbi kayıtlarını mahkeme celbiyle aldık. Ve bu kayıtlara göre, hamileliği bizim müvekkilimizle son görüşmesinden çok sonra başlamış. Yani biyolojik olarak bu mümkün değildi. Salondaki hava bir anda değişti. Jessica'nın yüzü çöktü. Avukatı ona dönüp şaşkınlıkla baktı. Demek ki o da bu bilgileri bilmiyordu. Yargıç uzun bir iç çekti. Bu mahkeme, aldatmaya iyi gözle bakmaz, dedi. Sunulan kanıtlara göre, nafaka ya da ek tazminat için yasal bir dayanak yoktur. Evlilik sözleşmesi geçerlidir. Jessica'nın nefesi kesildi. Ama, Sayın Yargıç, diyebildi sadece. A artık çok geçti. Yargıç kararı verdiğinde salonda ölüm sessizliği hakimdi. Jessica'nın dudakları aralandı ama ne söyleyeceğini bilemedi. Onun için bir şoktu. Kendi kurduğu senaryoda mahkeme salonundan zaferle ayrılacak, her ay güzel bir ödeme alacak ve herkese mağdur olduğunu ispatlayacaktı. Ama işler öyle gitmedi. Avukatı artık göz teması bile kurmuyordu. Sanki pişmanlıkla, bu davayı neden aldım, diye içinden geçiriyordu. Jessica ise masanın kenarına tutunmuş, hala bir çıkış yolu arıyordu. Ama kapılar çoktan kapanmıştı. O anda anladım ki ne kadar aşağıya düşse de, son dakikaya kadar umutsuzca bir umut arayacaktı. Ve beklenen oldu. Sinir krizi geldi. Bu haksızlık, diye bağırdı Jessica. Sesi tizleşmişti. Ben anne olacağım. O ise hiçbir şeyle yüzleşmeden kaçacak mı? Gözleri dolmuştu. O anda sahte mi, gerçek mi bilmiyorum ama çaresizlikle bağırıyordu. Yargıç gözlerini devirdi. Artık sabrı kalmamıştı. Bayan Parker, dedi sertçe. Bu mahkeme, duygusal yaklaşımlarla değil, kanıtlarla karar verir. Hamileliğinizin bu davaya etkisi, ancak babalık ispatlandığında olur. Ki sunulan deliller, böyle bir bağın olmadığını göstermektedir. Jessica bir şey daha söylemek üzereydi ama yargıç elini kaldırdı. Yeter, dedi kısaca. O anda Jessica döndü, doğrudan bana baktı.
Gözlerinde hem öfke hem çaresizlik vardı. "Bunu bana gerçekten yapacak mısın?" dedi. "Kendi çocuğuna mı?" Salonda bir sessizlik oluştu. Herkes nefesini tutmuştu. Ama ben sakindim. Yavaşça öne eğildim. "Gerçekten bunu yapmak istiyor musun, Jessica?" dedim sessiz ama kararlı bir ses tonuyla. "Mahkeme kayıtlarına geçmesini istiyor musun? Çünkü hemen şimdi mahkeme emriyle babalık testi yapabiliriz." Yüzü gerildi. Kaşları oynadı. Kıpırdamadan kaldı. Hiçbir şey diyemedi. Çünkü o da biliyordu. O çocuk benden değildi. Bunu o an sadece ben değil, salondaki herkes anlamıştı. Yargıç bu sefer hiç konuşmadı. Sadece katibe döndü. "Duruşma sona ermiştir," dedi. Tokmağı indirdi. Ve böylece her şey bitti. Ama Jessica için son henüz gelmemişti. Duruşma bitmişti, evet. Ancak çöküşü yeni başlıyordu. Mahkeme salonundan çıkarken yanımda Ethan vardı. Arkadan annem geliyordu. Jessica'nın sessizce çıkmasını bekliyordum ama onu tanıyan biri olarak öyle olmayacağını tahmin etmeliydim. Arkadan topuk sesiyle yaklaştı. Surat kıpkırmızıydı, elleri titriyordu. "Sen bir canavarsın," diye fısıldadı. "Beni rezil ettin." Orada öylece oturup her şeyi izledim. Yavaşça döndüm, onu baştan aşağı süzdüm. "Hangisi seni daha çok rahatsız etti Jessica?" dedim. Mahkemeyi kandırmaya çalışmam mı, yoksa üç adım önde olduğumu fark etmem mi? Yüzü kasıldı. "Beni tuzağa düşürdün." Gülümsedim. "Hayır, Jessica. Kendini tuzağa düşürdün. Ben sadece izlemesine izin verdim. Hayat bazen size acı deneyimler sunar. Ama bu deneyimlerden güç alırsanız, bir daha kimsenin sizi yönlendirmesine izin vermezsiniz." Eğer bu tür hikayelerden ilham alıyorsanız, kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Devamı, sadece bir tık uzağınızda. Jessica'nın gözleri öfkeyle parlıyordu ama artık elinde hiçbir koz kalmamıştı. Son bir hamle yaptı. Aniden anneme döndü. "Gerçekten sen de mi? Oğlunun bana bunu yapmasına göz yumacaksın, öyle mi?" dedi sitem dolu bir sesle.
Annem durdu. Gözlerini kaçırmadı. Kollarını göğsünde kavuşturdu ve net bir sesle konuştu: "Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun, Jessica? Bir zamanlar sana inanmıştık. Hepimizi kandırdın. Ama artık yeter. İkinci bir şans yok." Jessica'nın alt dudağı titredi. Bir an için gerçekten ağlayacağını sandım. Ama sonra maskesi düştü. Gözlerindeki o soğuk ifade geri geldi. "Umarım sürünürsünüz," diye tısladı. Adeta üstüme saldıracak gibiydi. Bir adım attı, elleri yumruk olmuştu. Tam o sırada arkamızdan sert bir ses yükseldi. Bayan Parker. Ciddi, resmi bir tondu. Herkes döndü. Ki mahkeme görevlisi koridora girmişti. "Lütfen bizimle gelir misiniz?" dediler. Jessica şaşkındı. "Neden?" diye sordu panikle. Yargıç, olası yalan beyan ve dolandırıcılık iddialarıyla ilgili bir ön inceleme başlatılmasını önerdi, dedi görevli soğukça. Bazı soruları yanıtlamanız gerekiyor. Jessica'nın gözleri irileşti. Hayır, hayır, bu bir yanlış anlaşılma. Ben sadece... Ama sözleri havada asılı kaldı. Görevliler çoktan onu mahkeme salonuna doğru yönlendirmişti. Arkasından bakarken derin bir nefes verdim. Ethan omzuma hafifçe vurdu. Tatmin edici oldu, değil mi, dedi. Gülümsedim. Oldu, dedim. Fazlasıyla. O an duruşma benim için bitmişti. Ama Jessica için asıl hesaplaşma yeni başlıyordu. Ben yoluma devam edebilirdim. O ise hala sorulara cevap vermek, yalanlarının sonuçlarıyla yüzleşmek zorundaydı. Ama olaylar burada bitmedi. Aradan birkaç hafta geçti. Duyduklarıma göre, yargıç yalnızca tazminat talebini reddetmekte kalmamış, Jessica hakkında sahte beyan ve zaman kaybına sebep olmaktan para cezası verilmesini de önermiş. Hatta mahkeme dosyası devletin sosyal yardım kurumlarıyla da paylaşılmış. Yani Jessica'nın devletten destek alma çabası da boşa çıkmış. Avukatı mı? Duruşmadan hemen sonra çekilmiş. O da kandırıldığını anlamış olacak ki, bir daha Jessica'nın adını bile anmamış. Tüm bunların üstüne bir de özel hayatı çökmüş.
Tatil fotoğraflarında yanında görünen adam, Ethan'ın mahkemede sunduğu belgelerden sonra kendi araştırmasını yapmış. Ve öğrendiğine göre Jessica o sırada tek kişiyle birlikte değilmiş. Kısacası, onun da babalıkla ilgili şüpheleri başlamış. Jessica'nın kurduğu karton kule yıkılmıştı. Aylar geçti. Olanların etkisi yavaş yavaş dağılmaya başladı ama her yeni duyduğum şey Jessica'nın nasıl kendi sonunu hazırladığını bir kez daha hatırlatıyordu. Onca yıl boyunca beni kontrol etmek, manipüle etmek ve sömürmek için kurduğu planlar bir bir çökmüştü. Şimdi ise yalnızdı. Ve ilk defa gerçekten çaresizdi. Bir gün, hiç tanımadığım bir numaradan bir mesaj aldım. Ekranda sadece şu yazıyordu: "Umarım mutlusundur." Jessica'ydı. Birkaç saniye ekrana baktım. Sonra sadece şu cevabı yazdım: "Mutluyum. Sorduğun için teşekkürler." Ve ardından numarayı engelledim. Artık onun sesini, gözyaşlarını ya da oyunlarını duymaya ihtiyacım yoktu. Hayatımda ilk defa gerçekten özgürdüm. O mesajdan sonra onunla bir daha hiç konuşmadım ama duyduklarım yeterince açıklayıcıydı. Mahkeme, sahte beyanlardan dolayı ona para cezası verdi. Olay sosyal hizmetlere de bildirildiği için devletten yardım talebi de reddedildi. Çünkü babalık konusunda bir kanıt yoktu. Ve devlet, tıpkı mahkeme gibi, sadece mağdur edebiyatına kanmazdı. Üstelik yaşadığı en büyük darbe avukatı ya da yargıç değildi. Onu en çok yıkan şey, yeni sevgilisinin de ona güvenini kaybetmesiydi. Ethan'ın duruşmada gösterdiği o tatil fotoğraflarını gördükten sonra, adam kendi hesaplarını yapmaya başlamış. Jessica'nın aynı dönemde birden fazla kişiyle birlikte olduğunu fark edince ona da veda etmiş. Onca plan, onca gözyaşı, onca oyun. Hiçbiri işe yaramamıştı. Geriye ne kaldı? Yalnızlık. Sessizlik. Ve yüzleşmesi gereken gerçekler. Ben mi? Yeni bir hayat kurmaya başladım. Bu süreçte kendimle ilgili çok şey öğrendim. Sabrın ne kadar güçlü bir araç olduğunu, sessiz kalmanın bazen en etkili cevap olduğunu ve bazen kaybetmek gibi görünen şeylerin aslında bir kurtuluş olduğunu. Jessica bana çok şey öğretti, istemeden. En büyük ders ise şu oldu: insanlar her zaman değişmez. Ama sen onların seni nasıl etkilediğini değiştirebilirsin. Artık geçmişin yüküyle yürümüyorum. Mahkemede yaşadıklarım, bana kendim için neyin doğru olduğunu hatırlattı. Kendime saygı duymayı, değerimi bilmeyi ve en önemlisi, sınır çizmeyi öğrendim.
Bana yaşattıkları için onu asla affetmek zorunda değilim. Ama ona öfke duyarak yaşamak da istemiyorum. Çünkü bu, onun beni hala kontrol etmesi anlamına gelir. O yüzden bırakıyorum. Hafifliyorum. Her şeyin sonunda ne kazandım biliyor musunuz? Kendimi. Bu hikayeyi burada bitirirken şunu da söylemek istiyorum, eğer birileri size acı çektiriyorsa, sesinizin duyulmadığını hissediyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Bazen sessizlik en güçlü silahtır. Bazen cevap vermemek, en yüksek sesle konuşmaktır. Ve eğer bu hikaye size bir nebze bile olsa cesaret verdiyse, bir düşünün. Belki bu kanalda sizin gibi başka insanlar da vardır. Abone olmak sadece yeni hikayeleri kaçırmamak için değil, benzer mücadeleleri paylaşan bir topluluğun parçası olmak için de bir adım olabilir. Unutmayın, gerçekten güçlü insanlar, en çok sessiz kaldıklarında savaşır.